Şurada fiş takılık. Fiş takıkken Allah elime geldi falan olayı yok. İkisini de aynı anda tutuyorum. Bu normal yapılacak bir şey değil çünkü orada fiş takılı. Ama şöyle göstereyim. İkisi de aynı anda ve fiş de orada takılı olduğunu görüyorsunuz. Bunun püf noktası şu. Şu aleti geçen gün çarpıldıktan sonra karar verdim böyle bir şey yapmaya. Bazen fişler tam prize girecek yerden kopuyor. Oradan koptuktan sonra uzatmayla yapmaya çalışırken mutlaka kısa devre yapıp sigortalar attırıyoruz veyahut da çarpılıyoruz. Yani o devamlı benim başıma geldiği için ben o yüzden değişik bir dizayn yapayım dedim. Çift güvenlikli olsun. Yani bire basınca değil, kazayla elim bastı, elektrik gelmesin. İkisine de bilinçli olarak basıldığı zaman elektrik devreye girsin. Bu kazayla basıldı bir tehlike oluşturmasın. Aynı anda bilinçli olarak ikisi de devreye girerse işlemi görsün diye yaptım. Onu da güzel yapmışım. Yani ille de fişin olmasına gerek yok. Kopuk bir şeyi de şuradan bilinçli olarak şuradan bir tane lamba alayım. Evet, şunun güvenlikli olduğunu bildiğim için problem değil.
Stabil bir
Evet, şurada
90 miliamper
tehlikesini biliyorum. Şu anda ikisi açık. Bunun tehlikesini biliyorum.
derecesi de
Ona göre bakabilirim. Evet. Yani bunu bu şekilde bıraksam dahi gene de birbirinden kısa devre kısalık olduğu için kısa ve uzun birbirine dokunup temas edip kısa devre yapmaz. Sistemde şöyle bir şey. İki tane ışıklı anahtar var.
Ve iki tane de buton var. Bu 220'den gelen iki uç birer uçlar butonun birer ucuna bağlı. Oradan devam edip anahtarın açma kapatma anahtarına devam ediyor. Anahtardan çıkan da tekrar butonun düğmesine gidip oradan da çıkışa gidiyor. Yani anahtarların özelliği şuradaki butonları paralel hale getiriyor. İstediğin an bas, istediğin anda anahtarla kapat anlamına geliyor. Yani şuradaki üçüncü olan da zaten ışık için. Buradaki kablonun bir tanesi mesela şuraya geldiyse ışığı, lambanın ışığını yakması için de diğer uç tam çaprazdaki buraya geldi. Şuradan görünce büyük ihtimalle anlaşılır. Yani çok da bana göre emniyetli bir şey oldu. Bir de bunun arkasını da kapatayım kazayla orasını güvenliğe aldık derken çarpılmayalım. Evet, sistem bu kadar basit. Yani iki butona da aynı anda basılmazsa asla devreyi tamamlamıyor. İki anahtarı açmazsak asla devreyi tamamlamıyor. Yani bunları da yapıncaya kadar kısa devre var mı yok mu diye kontrol etmek ve anında müdahale etmek bana göre güzel bir şey oldu. Kucağımda elektronik malzemeleri tutarken az çarpılmadım, o yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. Herkese ne bileyim bir şey olur. Ne derler şuna? Bir öneri gibi olabilir. Yani aynı böyle bir şey yaparsanız faydasını görürsünüz diyorum ve kapatıyorum.